Merhaba arkadaşlar, Karizmatik Adam'ın başka bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde yılan oyunu oynayacağız. Yani adını okuyamıyorum. <laughs> Böyle bir oyun. Yani çok kolay bir oyun. Kim beceremez ki? Böyle yapıyoruz, yapıyoruz. Ben dört bin yaparım böyle. En fazla dört bin yapmışlar. Hadi. dört bin yapmışlar en fazla. Kim dört binden daha fazla yapamaz ya? Bu nasıl oyundur? Bok gibi. <laughs> Bu nasıl bir oyundur? Tam da önünde çıktı ha fare. Ee, Aa, sen de gel. Sen de. Ve yine orada çıktı. Başka bir yerde çıkamıyor muydun? Ee, şuradasın. Görüyorum seni. Seni de görüyorum. Hayır, yılan içinde çıktı. Allah. Neredeyse kuyruğu yiyorduk. Nasıl dört bin yapamadıklarını şimdi anladım. Neredeyse kuyruk yenecek bir oyun. Nasıl oluyorsa o da. Kuyruğu yenen bir oyun. Videoyu yanlışlıkla boyutunu yanlış ayarlamışım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Alttan azıcık gözükmüyor. Bundan sonra yandan biraz fazlalık var. E, şimdi içe nasıl gireceğiz? Şuradan hadi hadi. Geri nasıl çıkacağız? Peki geri nasıl çıkacağız? Ben onu düşündüm mü hiç? Ee, iyice sıkıştık. Sıkıştık da sıkıştık. Sıkışmanın <laughs> sıkışması olduk. Bu nedir arkadaş? Sıkışmanın sıkışması olduk. Bu nedir ya arkadaş? Ee, kuyruk mu yiyeceğiz? Ee, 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 bu nedir ya? Ben bir daha oynayacağım ya. Bu nedir? Sıkıştık kaldık. Ee, yeniden nasıl başlıyoruz? Enter. Ee, bu nedir? Kabul etmiyorum oyunu. bin altı yüz yaptım. Hadi. Hadi. Hadi hadi. Lan.
Ee, gene aynı sıkıntı. Ee, hı, bu sefer çıktık bakalım. Abici bir dahakine ne yapacağız? Böyle çıkarsa. Ee, gene mi işte ya? Ya şu işten bıktım ya. Hadi yeme. Yeme. Yedik ya. Yedik ya. Gene mi? Bir daha ya. Bu nedir ya? Bunu da kabul etmiyorum. Bir daha oynayacağım. iki yüz elli, üç yüz, dört yüz, dört yüz elli, beş yüz, beş yüz elli. Bir daha içe girme olayı yok. İçe girince çok kötü çıkıyor. Bir daha içe girme olayı yok. Böyle yapacağım. Böyle gideceğim, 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 gideceğim. Dikdörtgen şeklinde gideceğim. Öyle öyle açılacak. Bir daha içe girme olayı yapmayacağım. Öyle öyle gidiyoruz tabii ki de. Bir de taktik lazım. Bin oldu. Ee, mesela böyle işte. Dikdörtgen dikdörtgen gideceğim. Ama biz kuyruktan hızlıyız ki. O taktik de işe yaramıyor. O topu neden koymuşlar? Ben bir türlü anlayamadım. Hadi. Gene mi işte ya? Gene mi? Gene mi? Gene mi ya? Şöyle gidelim de bari. Önümüz açılsın şöyle. Ee. Gene mi iştesin lan? Gene mi lan? Gene mi ulan? Gene mi? Gene mi lan? Ee, gene mi işte takıldık? Yok, bu sefer takılmadık. bin beş yüz olduk. Hadi fareyi de yedik. Hadi. Hadi lan. Kuru yeriz öyle. Ben biraz daha gitmem lazım. Lan! Ne yapayım ya? Öf. Bu nasıl oyundur ya? Bok gibi be. Bu nedir? Bir tane daha oynuyorum. Bir dahakine kapatıyorum lan. Bu nasıl oyundur lan? Bok gibi lan. Lan bu nedir lan? Bu nedir arkadaş? Daha puan bile yapamadım. Puan bile yapamamışım lan daha. Bu nasıl oyundur lan bok gibi? Bu nasıl oyundur lan bok gibi? Oynamamamızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çok fazla sinir bozuyor. Bu nasıl oyundur lan? Bir dört bin yapamadım. Bu nasıl oyundur lan? Oynamamanızı şiddetle tavsiye ederim.
Yuvarlak oldu lan içimizde. İçimiz yuvarlak, dışımız S oldu. İçimiz dışımız büyüdü, büyüdükçe büyüyoruz lan, bu nasıl oyundur? Bunun başka türü yok mu ya? Böyle bölümlü bölümlü. Abi kuyruk böyle birleşirse ne olur? Bir şey olmuyormuş. T top içimizde kaldı. Ne oldu lan? Ne oldu şimdi? Ne oldu lan? Nasıl bir şey oldu? Ha, iki bin yaptık lan. Ulan bu bu daha güzelmiş lan. Bu taktik bayağı güzelmiş. Allah. Lan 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 lan. iki bin yapınca videoyu başlatırım arkadaşlar. Ya da başlatmam lan, gene bir sorun çıkar lan. Ve bu nasıl bir oyun lan? Bok gibi lan. Videoyu bitiriyorum lan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.